Evet merhaba, bugün yanımda Dişan var. Merhaba de Dişan.
Dik kafalı uşaklar.
<laughs> Burayı kesmeyeceğim. Sarı dolar yersem doları senin kafana geçiririm. <laughs> Neyse şimdi ee, başlamadan önce ta Taha'ya maaşını verelim. Çünkü bizde iki videoda duruyor. Ta ta ta.
Ee, ekmek almaya çıkabileceğim.
Bakalım hediye. Ne hediyesi lan, maaş diye şey yok mu burada? Sandıklar lan, bunlar doksan elmaslıkmış. Daha ucuzu yok mu? He tamam, burada elli elmaslık.
Sende kaç elmas var?
Burada elli elmaslıklar var. Asgari ücretle çalışıyor lan. Ucuzundan vereceğiz tabii. Değil mi?
Evet.
Evet. Ee, tamam maaşını veriyoruz. Dişi ana. Hadi lan oradan yanlış çıkın. Evet dişi ana. Evet. Burayı görünce küfür edecek.
Hı? Evet. Para gelmedi bana.
Para para vermeyeceğim ki. Sandık göndereceğim.
He, daha iyiymiş.
Evet tamam, doksan altı doksan elmaslık şey gönderdim. Az şey kaza girdim. Neyse. Ee, şimdi hızlıca videoya geçelim. Ta Ta'ya e, maaşını gönderdiğimize göre. Hadi maçı başlatıyoruz. Hızlıca başlıyoruz.
Ben kurtulacağım zaten.
Langırı langır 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 samsak dövmeci tamam dediklerini duymuyoruz. Çünkü yanlış şeyler söyleyebilir. Söylerse de video sarı dolar yer. Ben de sarı doları Ta'nın kafasına geçiririm ve elmaslarımı geri, iadesini isterim.
Yanlış şeyler.
Yan... Aa! Sarı dolar. Sarı dolarlar bize geliyor. Sarı dolarlar. Ah, sarı dolarlar. Evet şimdi e, başlayalım. Abi bu ne ya? Bu ne? He, taramalı.
Oyun hediyesi daha geldi.
Aa, öcü.
Hocam.
Ya ya aa, aa, dedem baskın yapıyor.
He?
Dedem videoya baskın yapıyor.
Ha?
Dedem video baskın yaptı, çok riskli oldu. İşte videonun adı bu.
Battaniyeyi alacağım oğlum.
Ya ya dede. Aa, al işte dedem yüzünden öldüm.
Öldü bak. Tüh.
Evet.
Ya ya videodayım dede, video.
Allah Allah. Ben
Dedem videoya baskın yapıyor, help.
ben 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 de görüküyor muyum?
Ha?
He, yok gözük ya ya görünce bile Allah'ım ya.
Allah Allah.
Al işte dedem yüzünden kaybettik. Dedene ne kızıyorsun diyenlere ise tek diyeceğim şey, benim dedem sizin değil. Bu benim dedem, sizin dedeniz mi? <laughs> Değil mi?
Dedim izleyicilere hediye dedi işte.
He, izleyiciler çekilişi yapalım değil mi? Dede çekilişi. Öldün mü lan? Abi nasıl ölebiliyorsun?
Lan adam orada akıl vuruşu açtı.
Burada bekliyor.
Abi. Abi onun ben hızlıca medkit'e tıkladım.
Öldün mü?
Abi e, Dişihan yüzünden kaybediyoruz. Ta'nın ke e, Dişihan'ın gerçek adını söylememi istiyorsanız like atın. Atmadığınız için söylüyorum çünkü atmayacaksınız biliyorum. E, adı Ta Süpergiloğulları. Değil mi? Lan iki sniper ne? Çift sniper oynuyor bu gerizekalılar.
Abi
İnşallah çarpılırlar. Çift, çift sniper oynayanlara ölüm.
bak. Bayanım.
Öldü. Teki öldü. Öldü. Tekme tokat dalarız lan, biz Türküz. Biz Türküz. Bize silah, bize silah vermeyin. Bize yumruk verin. Değil mi? Yumrukla da.
Fırlat taktiği, fırlat taktiği.
Sniper'ı bırak lan, sniper'ı bırak. Sniper güçsüz. Osmanlı yumrukları daha güçlü. Hı? Yardım.
Nasıl lan?
Abi yardım, beni dövüyorlar.
Lan. Ben niye ateş edemiyorum?
Lan gerizekalı yardıma gel.
Ben geliyordum uzaktan. Lan ben ateş edemiyorum.
Helal. Abi sniper çok leş ya. Çiş kaka pırt. Silah sen seçeceksin. Bak. Çi, bak şey seç. E, M P kırk. M P kırk seç.
Bir M P kırk.
En altta.
Evet tamam. M P kırk şuradan satın aldım.
Evet Sağanın beyin.
Hayır bıçak alacaktım.
Oley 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 gerizekalı. Sana maymun edit yapmak lazım da maymun bile sana fazla kaçar. Lafı koydu diye lafı koydu diye shorts videosu yapana helal olsun. Ama yapmayacak kimse. Çünkü daha takipçi saymaz. Lan kanka burada savaş dönüyor, sen ne yapıyorsun?
Ay ben bomba atıyordum.
Abi adam bizi s**iyor. Sen orada halay çekiyorsun. Al işte kü Al işte küfür ettim.
Ben bomba atıyorum.
Hadi sarı dolar. Sarı dolar gel oğlum. Pis, pis, pis.
Yellow dolar, yellow, yellow.
Yellow dolar. Adam buradan geliyor. Adam buradan geliyor. Yanıma gel.
Yes, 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 aldık, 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 aldık. Rovaşata çık, rovaşata.
Ya abi adamın canı çok az arkamda. Ya. Helal.
Öldürdüm.
Abi abi pusu yap pusu. Abi orada durulur mu gerizekalı? Tam can bas can. Medkit'i ye. Medkit'i ye. Medkit'i ye.
Canım var, canım, canım.
Ya al işte.
Gerek.
Medkit'i yemedin. Adam seni yedi.
Gerek yoktu ki canım fulldü benim.
Video altı dakika oldu bu arada. Bir tur daha oynayıp bitireceğiz. Aferin. Beni noob diye tanıyorlar senin yüzünden. Biliyor, biliyorsun değil mi? Çünkü iki tane Free Fire videosu çektim ve ikisinde de full ma- mağlubiyet alırsam bana şey derler. <laughs> Noob'a bak bak. Bak bu adam keriz keriz. <laughs>
Ferda bu var.
Abi. Abi bu adam abi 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 adam yandan aşağı iniyor abi. Sen o adamı abi abi bombanı bombayı ne yapacaksın?
Aldık aldık aldık.
Öp de başına koy bombayı.
Abi duvara koydum. Duvara koydum ben.
Ya duvarı ne yapayım? Adam duvarı mı geçemiyor?
Abi sen vuramazdın işte.
Çin Seddi mi ördün? Çin Seddi'ni bile Metehan geçti. Adam belki Metehan. Ne biliyor?
Çakma metal, çakma metal.
Ya ama geçti mi geçti. Yapacağımız hiçbir şey yok. Video durmuş çünkü depolama alanım doluymuş. Ben de diyor niye durdu? Artık yani birine gösterebileceğiz ama ben size söylemek istiyorum. İkinci maçı kazandık. İster inan ister inanmayın. Abi de abi de yani ne yapalım? Artık bir sonraki video ne olsun siz yoruma yazın. En çok beğeni alan yorum mu oynayacağım? Yoruma oynayacağım. Evet, yorumla oynayacağım.
Dur, günün sorusunu soracağım.
Günün sorusunu soruyor ta. Ta günün sorusu diye bir şey var mı onu bilmiyorum ama sor hadi.
Beyaz taşa ne denir? Bunu yorumlara yazana ne yapacaksın? Bir şey yapsan.
Kalp atacağım.
Evet. Beyaz taşa ne denir?
A- abi de ikinci soruda tuz tuz yiyene ne denir? İlk sorunun cevabını bir tek ta biliyor. Ondan dolayı birazcık sıkıntı olacak ama neyse. O zaman o zaman bir sonraki videoda ne olsun söyleyin. Intromu beğendiyseniz o üzerinden puanlayın. Görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.
Sıkı olacaklar.
Lan böyle. Langıdı langan langıdı langan. Hadi görüşürüz. Kapı.